Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda çok güneş var, çok sıcak, yanıyoruz, bitiyoruz değil mi Sinan?
Evet.
Güneş böyle tepemizde, Allah var. Yağmur yağdığı zaman da niye yağmur yağıyor diyoruz ama yağmur yağmasın. Arkadaşlar karşınızda V iki yüz beş altmış üç S iki bin on yedi model, yanlış hatırlamıyorsam iki bin on altı ya da iki bin on yedi fark etmiyor. iki bin on sekizden üstünde O P F var, iki bin on sekizin altında O P F yok. Şimdi kimileri bu arabayı böyle sürmeyi seviyor çünkü bu modellerde daha has ses var. Hani bu gürültü e, yapan V sekiz egzozu falan gerçekten güzel. Kimileri bu sesi beğeniyor. Kimileri diyor ki ya buna niye downpipe atacaksın? Kimileri diyor ben bunu orijinal stok haliyle süreceğim. Hani bu ses daha güzel. Ama tabii ki herkesin zevki, rengi, istediği kendine. Hani bu onu tartışmıyor. Bana sorarsan ben benim arabaya downpipe atmıştım. Gerçekten çok. Bu araç stok haliyle de güzel ses çıkartıyor ama downpipe attığın zaman gerçekten şöyle bir yırtıcı ses meydana geliyor. Yani ortaya çıkıyor böyle araba sanki şu an çok böyle boğazından tutulmuş, böyle kelepçelenmiş, bağırmak istiyor ama bağıramıyor gibi bir ses yapıyor bana kalırsa. Ve o, bu arabanın sahibi de zaten Mehmet abi, e, senin videolarına bakıyorum. Sen bu downpipe işini yapıyorsun. Bana da yapar mısın dedi. Biz de tabii elimizden geleni yaparız dedik. E, bu arabayı şimdi aldık. Önce downpipe'ları takmadan önce seslerini falan duyuracağız size. Ama e, duyurmadan önce yorumlarda e, bekliyorum arkadaşlar. Siz olsanız bu arabaya downpipe atar mıydınız, atmaz mıydınız? Yorumlarda belirtin. Sinan sen, sen olsan bu arabaya downpipe atar mıydın? Doğru söyle.
Bence stok ses güzel.
Güzel mi diyorsun? Tabii O P F'li araçlara illaki bir yani onu çekmek gerekiyor.
O P F tabii ki var.
Kimi bunu istiyor, kimi istemiyor ama yine arabanın içinde bak güzel spor koltukları falan var. Böyle yarı alkantara, yarı deri direksiyon falan var. Mat karbon bak bunun içi döşemesi, konsol. O da, o da değişik.
Beyaz.
Hadi bakalım arabanın stok haliyle e, çıkarttığı sesi dinleyelim. Önce konforta çalıştıracağım, ondan sonra spora alacağım. Sesleri duyuturuz. After'daki ses birazdan manyak olabilecek. Şöyle konforda.
Çalıştır.
Bu konfor. Bu da Spor Plus.
Güzel. Güzel ses var değil mi? Vallahi ben de tereddüt etmiyor değilim. Hani normal günlük süren birisi olsam bu arabayı gerçekten stok tutmayı ben de herhalde tercih ederdim. Ama tabii ki hafta sonları sürüyorsan bu arabayı, yoğun bir hafta geçirmişsen, hafta sonu eve gelip bu arabayı alıp şöyle bir uzun yola ya da ne bileyim böyle bir dağlık yollara gidip orada bir yırtılmak istiyorsan tabii ki downpipe taktığın zaman araba değişiyor yani böyle bir bambaşka bir, bir ruh geliyor böyle arabaya. Ee, tabii ki dediğim gibi renkler ve zevk, zevkler tartışılmaz arkadaşlar. Ben şahsen atardım downpipe'ı. Sinan atmam dedi. Ee, yine birkaç tane daha arkadaş konuştu. Ben bu arabanın orijinal sesini aslında daha çok beğeniyorum falan diye ama bu araba, hani bu araba davası bambaşka bir şey. Bununla bir olman gerek. Böyle içli dışlı bir olman gerek. Öyle olduğun zaman işte deli deli hareketler yapabiliyorsun. Ben merak ediyorum bu arabada ses nasıl çıkacak? üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyorum ama benim arabada bir de titanyum egzoz vardı komple. Ee, ilk defa yakından downpipe'lı orijinal spor egzozlu e, bir ses duyacağız hani bunu taktıktan sonra. Hadi gel bakalım Sinan, bir de sürerken ses alalım. Evet. Uzun zaman sonra şu camları kapatalım. İyi gidiyor ama araba ha Sinan. Ha. Özlemişiz. Vallahi özlemişiz. Bu arabanın zevki yine başka. Tabii ki E altmış üç falan da tamam. Yeni, bundan bir tık daha yeni. Ondan sonra teknolojisi bundan daha iyi. Ama bu arabanın verdiği zevk, hani gaza bastığın zaman böyle kendini hissettiriyor ya. Bambaşka bir his yani gerçekten. Oh. Vites de atmıyor. Aa!
Aa, geri vites attığı zaman da falan. Tabii ki videoda pek anlaşılmıyordur. Gerçek hayatta, hani gerçekte burada olsaydın daha iyi hissederdin arabayı ve sesi de daha güzel duyardınız. Ama gerçekten güzel. Ben merak ediyorum. Downpipe'ı dağıtınca nasıl ses çıkacak? Hani bu şekilde bu arabada nasıl ses çıkacak çok merak ediyorum. Her seferinde downpipe attığımız zaman aslında bilsek bile nasıl bir ses çıkacağını insan ister istemez merak ediyor. Her proje yeni bir güzel proje, değişik bir proje. Biz de hani bunlara takarak, bu araçlara, bu uygulamaları yaparak kendimiz de tecrübe kazanıyoruz tabii ki. Bence güzel olacak Sinan.
Bence.
Tabii bu arabanın patlaması falan bambaşka. Mesela bak bu arabada görüyor musun? Bak gaz veriyorum. Bak şimdi az sonra sana hissettireceğim demek istediğim bak. Şunu normal vitesi alalım. Manuelden çekelim. Bak. Bak. E altmış üçte bunu yapamıyorsun. E altmış üçte böyle bir şey yok. C altmış üçte böyle biraz hani şeye geldiği zaman neydi bunun ismi? Şimdi heyecanlandım, böyle eski günler aklıma geldi. Devir sayısı yükseldikçe arabada böyle güzel bir ses geliyor. Ama E altmış üçte öyle bir şey yok. Mesela yüksek devire çıkman gerek ki arabanın sesini biraz duyabilirsin. Bak bunda.
Evet.
Bak. Hani daha hala düşük hızda araba ses yapıyor. E altmış üçte öyle değil. E altmış üçte gerçekten yüksek devirlere çıkman lazım, yüksek hızlara çıkman lazım arabanın sesini duyabilmek için. O da işte olmuyor. E zaten E altmış üçte bunun klasmanında değil. O da o da böyle bir gerçek. E altmış üçe e, hani otoyoluna çıkacaksın, astılacaksın, hız yapacaksın biraz. O da onun zevki. Yani o, o insana orada zevk veriyor. Bu da biraz daha şehir içi, işte şehir dışındaki yollar, ara yollarda falan gerçekten bu arabayı da sürmesi güzel. Neyse arabayı şimdi çok ısıttık zaten yine. Ustamız bize kızacak. Biz en iyisi şuradan hemen bir U dönüşü yapalım. Motorcular da gölgeye girmiş bak bak. Gölgeye. Hmm, Bugatti Bugatti var. Panigale manigal vardı orada. Arabamızı soğutalım. İşleme yavaş yavaş başlayalım Sinan. Daha yolumuz uzun.
Evet, arabayı köprüye aldık. Arabamızı soğuttuk. Usta yine kızdı zaten. Yine basmışsın. Arabayı ısıtmışsın, getirdin buraya, şimdi downpipe takacağız falan diye ama sıkıntı yok. Bekliyoruz. Şunları sökeceğiz şimdi. Şu hava filtrelerini sökeceğiz, bu yuvaları. Bunları söktükten sonra bu turbonun üstündeki kapağı sökeceğiz. Demir. Ondan sonra biraz daha <clears throat> soğuması gerekecek. Onun altında katalizatörler var. Onların yerine bu yavrular gelecek. Ama bu motorda başka bir şey ya. Eskisi daha daha güzel ama bu da turbolu V sekiz turbolar üst ama bunlarla daha çılgın ses. Hava filtrelerini söktük. Filtre kutularını sökmüşken hemen dedik ki bir bakalım. Bunun filtreleri şöyle bir göz gezdirelim. Bununkiler sanki biraz daha taze gibi, pis olmamış, kararmış ama o da normal. Filtrenin üzerinde bak, dikkatini çekerim. A M G yazıyor. Burada filtrenin üzerinde A M G yazması bu filtrenin dört çarpı normal filtreden daha pahalı olması anlamına geliyor. Çünkü bunun üzerinde A M G yazıyor. Bu burada A M G yazmasaydı daha uygun fiyata alabilirdik bunu. Hani A M G sahipleri olarak. Ama sağlık olsun. Bak burada görmüş olduğun bütün A M G yazan parçalar, bak şu, şu var ya, şu normal bir modelin borusunu al. Şöyle bir plastik. Attım on liraysa burada A M G yazıyor diye buna kırk euro ödemen gerekiyor. Bu da Mercedes A M G'nin özelliği yani. Buna biniyorsan böyle şeylerde katlanacaksın. Şimdi şu demiri sökeceğiz ama demir, demir daha cayır cayır yanıyor. Kolay gelsin. Şurada turboları koruyan, yani turbonun üstünde olan söktük. Onun altında bir tane de böyle turboların ısısını yukarıya vermek istemeyen böyle bir koruyucu var. Onun altında turbolara bağlı olan katalizatörler. Ha, bunlar iptal edecek. Ama bunları iptal edebilmek için bir demir parça var. Onu sökebilmek için burada oksijen sensörleri var. Katalizatörü, yani bu boruyu, eski boruyu sökebilmek için borusunda birleşen yerden katmamız gerek. Yağ falan sıktık. Bura biraz kendine gelsin, gevşesin. Burada oksijen sensörlerinin fişlerini söktük. Şimdiden o hazır olsun. Şimdi normal şartlarda bu katalizatörü kesmeden indirmek istiyorsan bu şanzımanı indirmen gerek. Ama arkadaş hemen uzun yola çıkacak bunu taktıktan sonra. Biz de dedik ki fazla risk almayalım şanzımanı indirip indirmeyle. Zaten katalizatörleri de kesebilirsiniz dedi. Kendisi de görmüş internette. Biz de bunu buradan keseceğiz. Biraz daha bizim için rahat olacak. Çünkü bu şanzımanı indirmemize gerek kalmayacak. Katalizatörün dibinden keseceğiz şuradan. İkisini de. Bu kısmını, şu yuvarlak topu aşağı aşağıdan sarkacağız, aşağıya sarkıtacağız. Üstteki kısmı da üstten çıkartacağız. Ondan sonraki işlem zaten biraz daha basitleşiyor. Ama tabii ki şu arkada oksijen sensörü var. Nerede o? Ona erişmek biraz sıkıntılı. Onu yukarıdan şimdi bir halledeceğiz. Aşağıda işimiz bitti şimdilik. Kafamıza zaten air kondens suyu falan damlıyor. Hemen in, çekilelim arabanın altından. Evet, alt taraftan da katalizatörleri yuvasından çıkardık. Bayağı pas tutmuş. Büyük ihtimalle zaten benim downpipe'ın üzerinde bunların yenisi var. Hemen bir bakalım. Var mıymış?
Bakalım orijinalini de kullanabiliriz, benimkileri de kullanabiliriz. Sıkıntı yok. Ama bunlar böyle sallanıyor burada artık. Boşa geldi. Üstten bu işlemi yapmadan önce, şuraları kesmeden önce üstteki downpipe'ın kafalarını bir test edeceğiz. Emin olmak için. Çünkü kestiğimiz zaman bunun dönüşü yok. Bu kesildi mi gitti. Ha, yeniden kaynak yaparsın ama işlem o zaman tamam olmuyor. E, yarım işlemde biz sevmiyoruz. O yüzden tedbiri alalım. Öyle yolumuza devam edelim. Şimdi arabayı indirip kafadan denedik mi, turboları okşadık mı böyle, Allah'ın izniyle turbolar da bizi severse hemen boru şap diye oturacak. Otur. Tövbe estağfurullah, tövbe. <laughs> Bayağı bir itekliye, kakalıya, kese, biçe, vura, kıra, döke. Kırma, dökme, vurma yok da. Kestik. Biraz uğraştırdı ama sonuca ulaştık. Sonuç da şöyle sonuç. Eski katalizatörü öyle çıkarttık. Yeni downpipe'la böyle yan yana getirdik. Bak farkları. Şurada bir tane kat katalizatör var. Şurada bir tane katalizatör var. Şurada bir tane katalizatör var. Burada da bir tane katalizatör var. Susturucu arabanın üzerinde daha mevcut o arka tarafta. Ama katalizatörler burada. Dört tane katalizatörü var bu arabanın. O yüzden bayağı bir sesi engelliyor. Sesi engelliyor. Aslında bu arabada güzel ses var zaten de. İşte daha fazla istiyorsan engelleyen parçalar bunlar. Bu da downpipe. Komple düz boru böyle. Hocam ayıp oluyor ama. <laughs> Bunu böyle takacağız biraz sonra. Bakalım Allah izin verirse bugün yatmadan bu arabanın sesini belki duyabiliriz. Belki. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bayağı bir uğraştırdı. Yani öyle gözüktüğü gibi basit değil bu işler. Ee, tabii ki bir küçük bir sıkıntımız vardı, onu hallettik. Ama görmüş olduğunuz gibi downpipe'larımız burada güzel bir şekilde monte edildi. Burada da aynı. Güzel bir şekilde hepsi yerli yerince oturtuldu. Egzoza da monte edildi. Hiçbir şekilde şuna bak, orta susturucu hiçbir şey yok. Bence bu zaten dehşet bir şekilde ses yapacak. Görmüş olduğunuz gibi böyle. Hadi bakalım. Bir de bir marşa basalım. Nasıl bir ses çıkartacak bir görelim, duyalım. Ver coşkuyu. Oo. Oo. Maşallah maşallah. Zaten araba, araba sıcaktı. Son testlerimizi yaptık. Dolandık geldik. Yani soğuk motora basmıyoruz asla. Araba zaten sıcaktı. Bir daha ver coşkuyu. Tamam. Tamam. Oh, tamam tamam. Evet. Biraz uzun sürdü bu. Bazı talihsiz olaylar oldu. E, olmaması gereken ama e, yolun sonunda biz onu hallettik. Önemli olan şeyler bunlar. E, downpipe'ı taktık. Yolun sonunda güzel bir sese ulaştık. Tabii ki arabanın kendi orijinal sesi güzeldi ama fena değil. Hazır mısın?
Hazırız.
Kamerayı fazla yakında tutma, mikrofon patlayabilir.
Nasıl?
Po.
Güzel mi?
Çok sesli ha.
Çok sesli değil mi? Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra gerçekten dikkat etmen gerekiyor. Çünkü polisler tabii ki e, ses yapan arabayı, çok ses yapan arabayı pek sevmiyor. E, o yüzden bunu yaptıktan sonra zevk al alıyorsun ama bir o kadar da ceza yeme ihtimali yükseliyor. O yüzden buna dikkat edin. Keyfini sürün, <coughs> keyfinizi sürün. E, bu arabaların keyfini de sürün. Fazla uzun değildir ha. Yakında bir elektrikliye geçeceğiz zaten. Sizden şöyle birkaç tane shot alalım. Ondan sonra devam edelim. Tamam.
Tamam.
Nasıl dışarıdan sesi?
Çok güzel.
Bak şimdi dediğim gaz davası işte. Bak az ses ver, gaz verdim mi? Sesi geliyor hemen. İyi gidiyorum ha. Oh. Sesi güzel olmuş ama vallahi bak ben beğendim. Sen ne diyorsun?
Güzel güzel.
Ama tabii senin orijinal sesi daha iyiydi diyorsun değil mi?
Orijinal de iyi. Bu çok e, bu birkaç gün için güzel.
Orijinal fena değildi. Ama, ya, ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu C altmış üçlere downpipe taktığın zaman daha hala orijinal sesi kalıyor biliyor musun? Sadece çok çok sesli oluyor.
Ya. Ya.
Hani bazı arabalar vardır, downpipe taktığın zaman sesi böyle cırtlak olur. Böyle orijinal sesi gider. Bu araç öyle değil.
Çok güzel sesi var. Yemin ederim maşallah maşallah maşallah. Şurada bir downshift. Testimizi ettik. Egzoz güzel, sesi güzel. Tabii yakıt biraz hızlı indi. Test etmemiz gerektiği için. Biraz da yakıt alalım arabaya. Bir de tam çatapata yapıyoruz ama konforda sürelim. Bak böyle de konforda. O da fena değil yine.
Sakin olabiliyormuş.
Tabii canım, camı falan kapattığın zaman o kadar da hani aşırı böyle rahatsız edici bir ses yok. Tabii ki o sesten rahatsız olan her türlü rahatsız olur. Ama fena değil.
Evet.
Güzel. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz, bu araca downpipe'ı, hani bu araca downpipe'lı sesi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Bir sonraki projelerde, bir sonraki downpipe takmalarda veya kendi aracı, yeni yeni aracımızda görüşmek üzere. Henüz daha bir yeni aracımız yok. Ee, bir şeylere bakıyoruz ama sadece bakmayla kalıyor şimdilik. Çünkü E altmış üçümüz daha duruyor, satılmadı. E altmış üç satılınca güzel bir proje arabası almayı planlıyoruz ama onu tabii ki Allah bilir, nasip kısmet işi bunlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki video, bir başka bir videoda görüşmek üzere. Selamünaleyküm.